Ee, en az en az yirmi saniye, <laughs> beş dakika çok uzun, otuz saniye, yani yarım dakika civarında bir şey söylemek lazım. Mutlaka köpürttükten sonra bir otuz dakika ovuşturma süresi vardır. Tanju Hoca hatırlattı. Başlangıçta tabii benim el yıkama uzmanlığım mutfaktan gelmiyor. Benimki hastane enfeksiyonlarından geliyor ama aynı şeyi söyler. Ee, bileklere kadar hiçbir şey olmayacak içerisinde. Yüzükler falan çıkmış olacak. Çünkü bunun arasında kalan sabunlu su sonradan daha beter mikropların üremesine yol açabilir. Genel olarak ovuşturma doğru ama bir şeyi unuttunuz. Parmak araları, özellikle baş parmak. Bununla ilgili çok güzel videolarımız var aslında. Belki bir dahaki programlarda gösterebiliriz. Parmak aralarının, baş parmağın ve her bir parmağın tekrar teker teker şu hareketle ovuşturulması. Hatta bir de tırnak uçları vardır. Tırnak uçlarının içeriye sürülerek, fırça mutfaktakilerde tabii çok gerek değil ama tırnak uçlarının avuç içine sürülerek gene bir e, hareketten geçirilmesi ve iyice durulanması.
Fırça, fırçayla.
Ondan sonraki en büyük hata da bu.
Burada nasıl bir hatamız var?
Tek kullanımlık havlu.
Kağıt havlu ama o da evet. Kağıt havlu da bir taraftan daha pahalı, bir taraftan da bu ağaçlar kesiliyor onlar için.
Ee, o kadarına yorum <laughs> yapamayacağım ama <laughs> yani tek kullanımlık havlu.
Temizlik istiyorsak katlanacağız.
Bunların tekrar kullanıp steril edip kullanılması var ama o da çok pahalı bir yöntem. Biz e, mutlaka tek kullanılıp atılacak bir sistem öneriyoruz. O da şu anda kağıt havlu gibi gözüküyor.
Şöyle bir şey de var aslında. Bunlar çok büyük. Artık bunların çok küçükleri satılıyor. Yani çok küçük küçük alıp banyoda, tuvalette kullanabileceğiniz, hani bir kere, en fazla iki kere kullanıp hemen e, odaya götür.
Zahideciğim bence iki kere bile demeyelim.
İki kere bile değil belki, bir kere, bir kere kullanıp sonrasında yıkayabileceğiniz bunların çok daha küçükleri var.
Ama bunun da yeniden yıkanması, harcanan falan bu kağıda denk gelebilir ama ağaç meselesi var tabii sonunda.
E bir de o da. Tamam, biz anlaşamadık ama ağaç meselesi önemli.
Evet. Esas el yıkama tuvaletten çıkışta, her tuvalet çıkışında aman ha mutlaka çok dikkatli elleri sabunlamak lazım.
Bize daima yemekten sonra elimizi ağzımızı yıkamak öğretilir ama yemekten önce mutlaka elimizi yıkamak lazım.
Öncesinde.